Evet, şimdi bu yay dalgaları iki bölümündeki e, atmaların yay, e, hızından bahsetmiştik. Bununla ilgili bir örnek çözelim arkadaşlar. E, sorumuzu okuyalım. Bir yay var elimizde. Yay F kuvvetiyle gerilmiş ve bu yayda bir atma oluşturulmuş. Yukarı aşağı sarsıntı oluşturarak bir atma oluşturulmuş. Bu atmanın hızı soruluyor. Burada telin boyu bir metreymiş bu boyumuz. Kütlesi de iki kilogrammış. Bu yay on sekiz Newton'luk kuvvetle gerildiğinde yay üzerinde oluşan atmanın yayılma hızını bulunuz demiş. Yayılma hızı formülümüz gördüğünüz gibi V eşittir karekök içerisinde F bölü mü'ydü arkadaşlar. Yazalım. Eşittir karekök içerisinde F bölü mü. Burada F'i biliyoruz arkadaşlar. on sekiz Newton. Şimdi mü neydi? Eşittir M bölü L idi. M kütlesi yani iki kilogram. L uzunluğu bir metre. Buradan iki çıkar. Formülde yerine yazalım. V eşittir F on sekiz mü iki karekök içerisinde. Buradan kök içerisinde dokuz, buradan da üç metre bölü saniye çıkacaktır. Arkadaşlar buradaki bu yaydaki atmanın yayılma hızı üç metre bölü saniyeymiş. Bir benzer örnek daha yapalım arkadaşlar. Bunu kısaca yazdım ben. Bakın kütlesi altı kilogram olan bir yay, ip, tel artık neyse yayda oluşturulan bir atma var. Bu yay yirmi dört Newton'la gerilmiş. Uzunluğu da dört yüz santimmiş. Bunun bir önceki sorudan tek farkı metre verilmemiş de santimetre verilmiş. Buna dikkatinizi çekmek için yazdım. Hız eşittir karekök içerisinde F bölü mü. Burada biz F'i biliyoruz. yirmi dört bölü. Mü yerine ne yazacağız? Kütle bölü, pardon özür dilerim. Evet, doğru. Kütle bölü uzunluk. Yani altı bölü dört yüz santim yerine dört metreyi yazacağız. Buradan yirmi dört çarpı dört bölü altı çıkacaktır. Sadeleştirmeleri yaparsak dört, dört kere dört on altı. Karekök içerisinde on altı da dışarıya V eşittir dört metre bölü saniye olarak çıkacaktır arkadaşlar.